Hepinize selam arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun buldum arkadaşlar. Gezinirken kendi telefonumda arkadaşlar oyuna girdim. Bu nasıl bir oyun Mira? Arkadaşlar yanımda Mira var. Merhaba de Miroş.
Merhaba.
Miroş bugün ne yapacağız? Bak Mira, aa keçi.
Keçi videosu çekeceğiz.
Keçi videomu çekeceğiz. Çarptı keçi. Üstte sıfır yazıyor. Bu kim?
Kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Bu kim?
Arkadaşlar kim?
Arkadaşlar.
Bizim babamız mı?
Bence babamız. Arkadaşlar bu bizim babamız olsun. Bu da annemiz olsun. Nasıl fikir Mira? Aa yalayabiliyoruz. Yalama tuşu var. Aa götürebiliyorum. Çok güzel.
Arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz?
Kaçtım, kaçtım, düştüm.
Gidiyoruz.
O ne?
Gidiyoruz. Arda bana verir misin?
Vereceğim.
Arkadaşlar Arda bana verecek.
Yalayabiliyor muyum? Ne oluyor? Adam kaçıyor. Adamın yanına gidelim Miroş. Burada kum saati var bu. Aa oyunu yavaşlatıyor. Ha anladım. Ağır çekim gücü. Arkadaşlar o zaman gidelim. Bu ne? Bu ne? Hayır. Ya.
Trambolin mi?
Bilimin mucizesi mi? Arkadaşlar bilimin mucizesi diye bir şey çıktı. Arkadaşlar ekran mı büyüdü bana mı öyle geliyor? Bir garip bir şey oldu sanki ya ekrana. Değil mi arkadaşlar? Size de oldu. Neyse. O zaman Samira şu... Aa keçiler. Aa bir sürü keçi var. Aa.
Spiderman keçi.
Bak aa, örümcek keçi mi? Bu mu Spiderman? Aa Spiderman harbiden.
Hı.
Hadi Miroş oynasın arkadaşlar birazcık da.
Arkadaşlar ben oynuyorum şu anda. Arda bana verdi. Ben abimi çok seviyorum.
Burada POV diye bir tuş var. O ne işe yarıyor?
Arkadaşlar ben abimi çok seviyorum biliyorsunuz.
Takla atıyor. Miroş ne yapıyor keçi, ben anlamadım. Keçi var burada bir tane. Keçi örümcek adam kostümü giymiş, takla at. Araba çarptı. Ana. Kuş var, başka keçilere de bakalım. Spiderman keçiye bir bakabilir miyim ya?
Tünele gideceğim.
Ama tünele gidince bir şey olmuyor. Arkadaşlar şimdi ben bir şey deneyeceğim. Evet arkadaşlar düşündüğüm gibi Spiderman. Bakın arkadaşlar yapışabiliyor. Neyse diğer keçileri deneyelim. Arkadaşlar bayağı bir keçi var ya.
Bunlar ne? Neyse arkadaşlar. O zaman ben şu dev keçimi o haritadan çıkıyorum.
Balık keçi.
Ne balık keçi mi?
Evet.
Balık keçi, evet doğru mu? Balık keçi. Arkadaşlar yay. Bakalım. Oy yo arkadaşlar kaç kilo. Arkadaşlar arabaya çarptım kafamı ya. Neyse arkadaşlar ben o dev keçiyi bir daha denemek istiyorum.
Aa, benim başa gider misin?
Gel. Bu ne? Bu ne kanka?
Kanka bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Göremiyorum, anlamadım ben. Çok iyi.
Balina balina.
Harbiden balina arkadaşlar, ne yapıyor bu? Aa balina. Arkadaşlar bu ne balina? Ağız dişleri falan var. Neyse bu ne?
Onu istiyorum.
Efsanevi diyor. Bir saniye. Arkadaşlar gidelim o zaman birazcık. Aa sapan. Adamlar buraya toplanmış.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben gidiyorum.
Güneş tamam sıra sende, gel. Gel hadi sen oyna. Arkadaşlar Mira bir tane keçi aldı. Gücünü bilmiyorum. Burada böyle bir şey var.
Arkadaşlar kraliçe eşek.
He? Ne yapıyor?
Kraliçe eşek ha.
Bir bakabilir miyim gücüne? Sadece
Kraliçe eşek.
Mira bunun kafası bizimkinin aynısı geldi. Aa arkadaşlar galiba şey yapıyor. Anladım ben. Arkadaşlar bunun yanına gidiyoruz. Bakın bunun üstüne bizim şeyimizden koyuyoruz. Dövüş dövüş dövüş. Yine keçi. Böyle yap, o da olsun. O da olsun. Kim artık o da bitsin. Adamı yaladın. Mira yalaya yalıyor. Evet, onda da bizim kafamızda olan şeyden var. Onu da taktık. Koş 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 koş. Miroş ne yapıyorsun? Sorabilir miyim? Pişi pişi. Evet. <laughs> Arkadaşlar hiç çağırmıyorum. Mira kazanıyor. Döndürelim, ben şuraya bir götüreyim Miroş'u. Miroş ne yapıyorsun? Kız. Neyse ben de çok az oynayabilir miyim? O ne yapıyorsun? Arkadaşlar Mira şov yapıyor. Hayır uçurdu o bizi. Hadi intikamımızı alalım. Döndürelim. Saldır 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 saldır. Hayır hayır hayır, git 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 git. O ne oldu?
Havuza gidebilir miyiz?
Oyundaki havuza mı? Bakalım gidebiliyor muyuz? Arkadaşlar ana menü diyorum. Ana menüde çünkü havuzlu bir yer görmüştüm ben sanki. Ha bak burada. Burası.
Arkadaşlar galiba oldu. Şimdi arkadaşlar bir bakalım oldu mu?
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Ha Miroş geldik, havuza geldik. Miroş gel oyna bak havuz. Arkadaşlar benim hemen burayı bir keşfetmem gerek.
Orada var.
Görevler var mı?
Orada var. Var.
Tamam vereceğim. Bir bekle.
Havuza gitmek istiyorum.
Bu ne?
Havuza gitmek istiyorum.
Anladım. Miroş hadi gidelim. Şimdi Miroş ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar giriliyor değil mi? Evet giriliyor. Arkadaşlar bizim ne yapmamız gerek Miroş? Şimdi ben bir yapayım sonra. Nerede olan bizimki? Bu ha. Arkadaşlar işte balinamız yüzüyor. Arkadaşlar balina harbiden yüzüyor ha. Balina ya. Oo çok güzel gidiyor ha. Arkadaşlar bildiğin yüzüyor. Al Miroş. Arkadaşlar birazcık güzelim. Hadi. Miroş oynasın birazcık da arkadaşlar. Mira ne yapıyorsun? Arkadaşlar zıplıyor. Oo, oldu. Birazcık ben oynayabilir miyim? Arkadaşlar su da çok güzel. Bir ver, bir ver. Lütfen Mira. Şimdi ben bir arkadaşlara buraya bir göstereyim. Arkadaşlar Miroş nereye gidiyorsun kız? Arkadaşlar şimdi ben bu keçi oldum. Bu keçi olmuştuk az önce. O suda çok derin arkadaşlar. Arkadaşlar biri geliyordu. O çift zıplama. Arkadaşlar iki kere mi zıplayabiliyor bu? Ya da arkadaşlar gitti galiba. Oy. Kötü oldu ya, adamın üstüne attık. Arkadaşlar zıplama şatosu. Arkadaşlar bu oyundaki trambolin. Bak arkadaşlar bu oyunda trambolin buymuş. Kafamı... Aa, normal trambolin de var. Arkadaşlar. O ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık karıştı. Durun kanka, ortalığı karıştırdık. Acıktıysan ne yapayım? Acıktıysan sen. Hani sen acıktıysan ben ne yapabilirim? Hani madem acıktın yemek ye. Hayır. Al işte. Arkadaşlar.
Düştük ya arkadaşlar. Aa, tekne tekne, bir tane tekne süreceğim arkadaşlar. Nerede Spider-Man keçi? Arkadaşlar bunun yenisinin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın da şu an. Neredeyiz? Buradayız ha. Hemen arkadaşlar Spider-Man keçi. Spider-Man keçi şaka atabiliyor ya. Abi. Heh. Şimdi arkadaşlar burayı kullanabiliyoruz galiba. Nasıl kullanacağız? Aa, kullanamıyoruz. Okey. Arkadaşlar kullanamıyormuşuz. Nasıl arkadaşlar hareket ama? Kafamı duvara vuran keçi. Arkadaşlar zürafa keçi diye bir şey de varmış. Ben öyle gördüm. Harbiden de varmış. Arkadaşlar zürafa direkt bu. Zürafa keçi değil. Bildiğiniz zürafa. Arkadaşlar bu ne? Aa, bu da şey. Aa. Bu o değil. Bu ne? Ek keçi mi? Arkadaşlar yumurtadan çıkmamış keçi. Aga be, bu yumurtadan daha çıkmamış. Adam çıkamıyor adam. Adam buradan atlamış girmiş ama çıkamıyor lan. Ne yapıyorsun sen kanka orada? Arkadaşlar adamı görüyor musunuz mu? Adam bir şekilde oraya çıkmış ya. Acıktıysan getirme. Ne yapıyorsunuz kanka? Kanka. Arkadaşlar adamlar koşuyor burada. Beni de götür, beni de götür, ben de çocuk olacağım. Arkadaşlar keçiyle gitmek istiyor. Hocam bu ne? Abi düşüyorum, düşüyorum. Adam git. Git ya. Arkadaşlar şimdi Spider-Man olarak bu arkadaşı suya atacağız. Çekiyoruz. Evet arkadaşlar Spider-Man görevim. Arkadaşlar benim Spider-Man görevim bu adamı suya atmak. Arkadaşlar adam boğuluyor galiba. Bize Spider-Man'e selamun aleyküm. Arkadaşlar bir Spider-Man'i pıçık. Pıçık. Ya. Abi ya. Ya abi. Bir saniye aklıma fikir geldi. Abi hiç olmuyor. Yapamıyorum ya. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi ben bunların birine tutunmam gerek. Yani bir şekilde ne yapacağım? Bir şekilde tutunmam gerek.
Hayır. Bunu açtım. Arkadaşlar şurada bir şey var. Arkadaşlar ne kadar olmuş? Arkadaşlar birazdan da videoyu bitirelim. Arkadaşlar şimdi geldik.
Ben bakarım.
Arkadaşlar şimdi ben bu keçiyi almak istiyorum. Böyle bir keçi varmış. Bunun gücü ne? Bunun gücü var. Sandalyem gidiyor. Arkadaşlar sandalye duvarda gidebiliyor. Abi çok güzel. Ağaca çıktım. Arkadaşlar nasıl keçi ya? Yerin içine giriyorum. Yok da neler arkadaşlar, şu an yerin içindeyiz. Keçimiz sayın keçi yerin içine girdi. O uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzaya çıkıyoruz. Arkadaşlar bir dakika kalmış, ne ara? Hayır. Tekrar sandalye. Arkadaşlar aşağı iniyoruz, o sırada bas gaza bas gaza gidiyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız biz şeyde buraya ilk geldiğimizde bir şey bulmuştuk. Arkadaşlar onu tekrar bulmamız gerek. Bence bir tane daha var ondan. Onları bulmamız gerek.
Benim 4 tane suluğum var.
Şimdi biz nasıl gideceğiz buradan? Sıkıntı işte.
İki tane suluğum vardı. Birisi şişeden, birisi şişeden değil. Şimdi bu kadar.
Aa, bu ne? Arkadaşlar uçuyorum. Arkadaşlar bug'a girdi. Uçuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uçuyorum. Şimdi arkadaşlar keçi bu kadar yüksekten düşerse ne olur? Arkadaşlar büyük ihtimalle video bitene, bu oyun bitene kadar yükseğe çıkacağım, çıkabildiğim kadar. Arkadaşlar bütün harita bu. Oy bu ne arkadaşlar? Harita ne kadar küçük. Neyse arkadaşlar zaten biz düşene kadar bu bitecek. Bitti. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Goat Simulator'ın daha fazla videosunun gelmesini isterseniz benim abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman hepinize görüşürüz ve good good good.